Doların olması gerektiği seviyeyi tartışmakla doların bugün hangi seviyede olduğunu konuşmak arasında da fark var. Yani dolar eğer Mehmet Şimşek ilk göreve geldiğinde Mayıs iki bin yirmi üçte eğer kur rahat bırakmış olsalardı ve böyle o devalüasyonu biz o dönemde, yani Mayıs iki bin yirmi üçte o zaman e, kuru çok daha devalüe edeceklerdi. kırklara ge-, gelmeli idi. Bugün tabii ki böyle otuz sekizlerde bir kur görmüyor olacaktık. Bugün tekrar bir e, kur yükselişine müsaade etseler yeniden bir enflasyonist baskı yaratacağı için bunu bundan dolayı da müsaade etmiyorlar. Ki ekonomisi açısından sağlıklı bir ortamda bu dolar kuru evet burada olmamalı ama o, onu kaçırdık biz. Yani onu Mayıs iki bin yirmi üçte ilk göreve geldiği zaman bu ekonomi yönetimi o şoklamayı yapacaklardı. Nasıl iki bin yirmi bir krizinde olduğu gibi hızlı bir devalüasyon e, olmuştu o zamanlar. E, gene böyle bir devalüasyon yapılmalıydı.